Dolandırıcılar sevgili seyirciler, Ramazan'ı da boş geçmeme niyetinde. Sahte mesajlar atarak fitre, zekat ve yardım çeki vaadiyle vatandaşları ağlarına düşürmeye çalışıyorlar. Uzmanlar uyarıyorlar. Bakın neler söylüyorlar.
Devlet bin yüz T L Ramazan'a özel destek veriyor. Burada bazen P T T, bazen bir bankayı kullanıyorlar.
Dolandırıcılar bu kez fitre, zekat ve yardım çeki vaadiyle vatandaşı ağına düşürüyor. Kaşla göz arasında banka hesaplarını boşaltıyor.
Linki tıkladığınızda kişisel bilgilerinizi, verilerinizi girdiğinizde dolandırıcıların eline geçmiş oluyor.
Adamlar her gün yeni bir şey geliştiriyorlar. E bugün de Ramazan'ı fırsat bilmişler.
Her fırsatta ortaya çıkan dolandırıcılar bu kez Ramazan'ın gelmesiyle harekete geçti.
Çok yüksek bir meblağda seçilmiyor ki inandırıcılık artsın.
Genelde hiç cevap vermiyorum ve linklere tıklamıyorum genelde.
Çok sayıda kişiye Ramazan'ı yardım çekiniz geldi diye mail ve mesajlar gitmeye başladı. Gelen iletide P T T, belediye veya büyük şirketlerin ismi bulunuyor. Yardımı alabilmeniz için alttaki linki tıklamanız gerekiyor yazıyor. Açılan sayfada sizden T C kimlik numarası dahil kişisel bilgileriniz isteniyor.
Linki tıklamam çünkü dolandırıcı olabilir.
Direkt silerim mesajı.
Hiçbir resmi kurum sizden mail ya da mesaj yoluyla T C kimlik numaranızı ya da kişisel bilgilerinizi istemez. Uzmanlar bu mesajlardaki linkleri açmayın diye uyardı. Peki tuzağa düşenler ne yapmalı?
Bankanızla iletişime geçip hesabınızı bloke ettirmeniz, Cumhuriyet Savcılığına ekran görüntüleriyle birlikte suç duyurusunda bulunmanız önem arz eder.